Sonic ve Sonic bir gün kavga etmeye başlarlar ve kız Sonic birden konuşmaya başlar.
Artık senden hoşlanmıyorum Sonic. Senden ayrılmak istiyorum. Seni sevmiyorum.
Ama hayır olamaz. Ben seni çok seviyorum, tamam mı kız Sonic? Lütfen benden ayrılma. Benimle sevgili olmaya devam et.
Hayır olmayacağım. Seni sevmeyeceğim. Çünkü ben başkasını seviyorum. Senden ayrılıyorum.
Hayır yapma. Lütfen yapma. Kimi seviyorsun, beni sevmiyorsun. Lütfen beni bırakma.
Ben artık Arda'yı seviyorum. Seni değil. Görüşürüz Sonic. Kendine iyi bak.
Hayır dur kız Sonic, gitme. Bırakma beni. <laughs>
Ve sonra kız Sonic yola koyulur ve Arda'yı bulmaya gider. Ve biz de bunu öğrendikten sonra en güvenli evlerimizi yapacağız ve Arda'nın kaçırılmasını engelleyeceğiz. Aa, olamaz olamaz olamaz. Arda, Arda, Arda kardeşim. Canım ailem, size bir şey söyleyeceğim. Eğer şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olanlar inşallah zengin olur. Yorum atanlar da süper kahraman olur. Hiçbir şey yapmayanlar da fakir olur. O yüzden videoyu beğenip abone olmayı unutmayalım.
Ne oldu birader ya oğlum, seni atlılar mı kovalıyor? Ne buz?
Kardeşim acilen beni dinlemen gerekiyor.
Ya ne oldu birader, söylesene.
Kardeşim kız Sonic var ya.
Birader ne olmuş kız Sonic'e?
Kız Sonic seni kaçırmaya geliyor oğlum.
Nasıl yani ya? Ne alaka birader, onun sevgilisi Sonic yok mu?
Bilmiyorum birader.
Ya neden kaçırsın?
Sonic'le kız Sonic ayrılmış Gökçe. Kız Sonic de Arda'ya aşık olduğu için Sonic'ten ayrılmış. Artık ilişkileri bitmiş.
Ne?
Arda'ya aşık olmuş. O yüzden şimdi kız Sonic Arda'yı kaçırmaya geliyor. Eğer Arda'yı kaçırmaya gelirse engellemezsek Arda'yı bir daha bulamayız. Biliyorsun Sonic çok hızlı.
Olamaz, olamaz. Ya olamaz.
Birader ne yapacağız oğlum? Ben kaçırılmak istemiyorum. Benim manitam var. Gökçe ne yapıyorsun?
Hayır, hayır, hayır. Arda'yı asla bırakmam.
Bıraksana beni.
Asla bırakmam Arda'yı bir kere.
<laughs> Bırak bırak Gökçe bırak, ne yapıyorsun?
Ya bırakmayacağım ya Arda'yı.
Ya bırak beni Gökçe, bırak beni ya, bırak beni.
Arda kaçıramaz.
Merak etme kardeşim.
Kaçıracağım seni. Götüreceğim buralardan.
Şimdi burada birader en güvenli evlerimizi yapacağız, tamam mı? Senin kaçırılmanı engelleyeceğiz.
Gözünü seveyim birader. Gözünün yağını yiyeyim, bir şeyler yapalım bak, tamam mı lütfen. Ben korkuyorum oğlum. Ben bir yere gitmek istemiyorum ya.
Tamam merak etme, koruyacağız seni.
Tamam tamam, merak etme kardeşim. Şimdi bu görmüş olduğun alanlara en güvenli evlerimizi yapacağız ve senin kaçırılmanı engelleyeceğiz. Merak etme kardeşim. Bizden seni kimse alamaz. Kralı gelse de fark etmez.
Evet merak etme.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ben evimi tuğladan yapacağım.
Biz de birader evimizi ışık taşından yapacağız. Işıl ışıl parıldayacağız oğlum.
Evet valla.
Vay, ışıl ışıl parıldayacaksınız ha, öyle mi? İyi tamam, o zaman size kolay gelsin. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi biz güvenli evimizi yapmaya başlayalım.
Yapacağız, yapacağız.
Göreceksiniz arkadaşlar, en güvenli ev benim olacak. İlk önce buraya çalışkan bir duvar yapacağım ama merak etmeyin arkadaşlar.
Hayır bir kere bizim oldu.
Ben buraya sadece duvar yapmakla kalmayacağım. Çok güvenli bir şey yapacağım.
Birader görürsün oğlum, bizim evimiz daha da güvenli olacak.
Evet Arda, merak etme, kimse sana dokunamayacak.
Kardeşim bak beni sinirlendirme birader, tamam mı? Hem zaten burada senin için uğraşıyorum. Bak benimle rekabet yarışmasına girme.
Ya birader ama öyle değil mi? Doğruya doğru en güvenli evi ben yapıyorum.
Tamam lan, bekle sen. Arkadaşlar yorumları yazar mısınız? Sizce en güvenli evi kim yapacak? Gökçe ile Arda mı? Yoksa arkadaşlar ben mi yapacağım? Yorumları yazın. Yorumlarınızda kalp atacağım, tamam mı? Beni seçin arkadaşlar, beni seçin.
Ya öyle yapma birader.
Evet öyle yapma bir kere.
Yo, hile yapmıyorum ki. Ben hile yapmıyorum.
Ben kalp atacağım asıl beni yaparlarsa, beni seçerlerse Arda ile beni.
Bak siz de hile yapıyorsunuz he.
Şöyle.
Susun. Hadi bakalım şöyle arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle yukarı doğru kaldıralım şöyle. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şimdi buraya böyle bir duvar yapıyorum. Ve sonra arkadaşlar bu duvarın etrafına çok enteresan böyle tuzaklar yapacağım. Ve şimdi de arkadaşlar bu iç taraf böyle yünden olduğu için burayı böyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tuğlaya çevirdim. Ve şimdi çalışkensi buraya küçük ama işlevi çok büyük olan bir evimizi yapacağız şöyle. Tamamdır, evimizi yapalım çalışkensi, şöyle yapacağız. Sonra buraya
Oğlum evin küçük olsun, bizim evimiz daha büyük olacak bir kere.
Hadi Gökçe ya, yap yap hadi ya. Evet, bizim evimiz çok büyük olacak.
Yapıyorum yapıyorum işte.
Hadi çalış köle Gökçe, çalış hadi.
Ya sensin be köle, Allah Allah, var ya
<laughs>
bak bakın bakın.
sen iyilikten falan anlamazsın yani valla.
<laughs> Görüyorsunuz mu arkadaşlar?
Gerçekten.
Nasıl da kavga ediyorlar. İyi, onlar kavga etsin. Ben de şöyle evimi daha da güvenli yapayım.
İşte bile biz bir kere Arda'yla kavga etmiyoruz değil mi canım kardeşim benim?
Evet, biz kavga etmiyoruz. Nereden çıkardın birader? Bak bizi birbirimize düşürmeye çalışma oğlum, tamam mı?
Vallahi sırf Gürol kötü olmasın diye yapıyorum Arda.
Ya birader ben sizi niye böyle yapayım ki? Sanki çok da umurumuzdasınız.
Yoksa sen var ya haddini bil yani.
Neyse şöyle koyalım arkadaşlar güvenlik kapılarımızı. Tamamdır, güvenlik kapılarımızı koyduk görmüş olduğunuz gibi. Şimdi çalışkense böyle evimin etrafına şöyle lav tuzakları yapacağım arkadaşlar.
Bu ne be?
Tamamdır, bu tarafa da şöyle yapıyorum.
Küçücük ev yapmışsın.
Ya küçük değil ki, küçük değil ki.
Küçücük bir kere evin.
Göreceksin şimdi.
Şuraya bak.
Ya küçük değil bu.
Ha, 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 ha.
Ya kırmasana be.
Aynen aynen.
Ya git buradan ya.
<laughs> Küçücük ev yapmış bir kere.
Arkadaşlar yorumları hileci Gökçe yazın, tamam mı? Hileci Gökçe, hileci Gökçe.
İşte bile böyle falan yapmam. Sensin be hileci.
Tamam, o zaman görürsün şimdi. Ben de evini patlatayım mı senin ha? Ne diyorsun?
Ya tamam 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 tamam.
Patlatayım evini. Ha?
Hayır hayır patlatma tamam.
Özür dile bakayım benden.
Ya hayır ya dilemeyeceğim bir kere Allah Allah. Siz de benimle dalga geçtin.
O zaman Arda eşek gibi anıracak. Yoksa yemin ederim patlatırım lan burayı. Patlatırım oğlum. Benim adım bomba, soyadım ölüm oğlum.
Ya Arda hadi Anır yoksa Sonic kızını kaçıracak.
Tamam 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 tamam. Tamam tamam. A, E, A, E.
<laughs> Arkadaşlar gördünüz mü?
Allah Allah ya canavar Gürol.
Arda eşek oldu. Eşek Arda.
Ya git hadi ya, anırdım.
Eşeksin kardeşim.
<laughs> Vallahi tam eşek.
Arkadaşlar yorumlara eşek oğlu eşek Arda yazın arkadaşlar. Çünkü eşek gibi anırdı. Şimdi de arkadaşlar şöyle buraya sahte lav bloğu koyalım. Tamamdır, buraları kırıyoruz arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz bir güvenli kapılar da buraya da koydum. Ve tabii ki de arkadaşlar evimiz daha da güvenli olsun diye şimdi buraya bir şifre ekleyeceğim arkadaşlar. Şifremizi söylüyorum. Şifremiz arkadaşlar 0404. Sakın yorumlara yazmayın, tamam mı? Yoksa arkadaşlar nereden duydun ya?
Aa, duydum bile, duydum bile. 04 04 04 04 seni dinledim.
Tamam tamam, git buradan, git buradan, şimdi değiştireceğim. Söylemeyeceğim ha. Şöyle koyalım bakalım arkadaşlar şifremizi. Ha bak şimdi bulamazsın.
Aa bak hala izliyor ya, git buradan.
Ya, tamam tamam ya, Allah Allah ya. Of, hemen gördü yani.
Bak evini patlatırım ha bir daha görürsen.
Tamam tamam tamam.
Arkadaşlar ya şu hileciye bakın. Benim evime girip eşyalarımı çalacak iyice. Neyse arkadaşlar, şifreniz bu sefer 30-30, tamam mı? Yorumlara yazmayın ha. Bakın bu sefer görmedi, iyi. Şimdi de Çalışkan ailesi evimin etrafını arkadaşlar lazer tuzakları yapacağım. İyi izleyin beni. Şuralara şöyle şunlara koyalım ilk önce duvarlarımızı. Tamamdır, buraya da şöyle koyduk görmüş olduğunuz gibi. Ve şimdi arkadaşlar bu tarafları şöyle lazer tuzağı yapıyoruz. Şöyle yapalım. Tamamdır. Aynı şekilde bu tarafa da şöyle yaptık mı? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar lazer tuzakları aktif oldu. Ve şimdi arkadaşlar bu tarafları da şöyle yaptı mı evimiz var ya aşırı güvenli oluyor arkadaşlar. Tabii ki de yani Arda ile Gökçe'nin evinden daha da güvenli olacak. Yani ne olacak başka, öyle değil mi? Tamamdır. Aynı şekilde arkadaşlar bu tarafları da şöyle koyalım bakalım şöyle.
İşte bile.
Tamamdır, bu tarafa koyduk. Şu tarafa da şöyle. Şu tarafa da şöyle koyalım arkadaşlar. Şöyle basalım. Buraya koyalım lazeri. Buraya da şöyle koyalım aynısından. Tamamdır arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi evimin her tarafında lazer tuzakları oluştu. Şimdi de arkadaşlar evin etrafına lav tuzakları yapacağım. Şöyle lav tuzaklarını ekleyelim. Tamamdır arkadaşlar. Sonra buraya da ekleyelim aynı şekilde. Ve sonra buraya da ekleyelim şöyle. Ve sonra ön tarafa da ekledim ha Çalışkan ailesi. Görmüş olduğunuz gibi evimin neredeyse %70'i bitti. Ve son olarak Çalışkan ailesi evimin tepesine böyle top atarlar koyacağım. Şöyle koyalım bakalım top atarlarımızı. Tamamdır arkadaşlar. Ama şöyle ilk önce tabii ki şu duvarlara koymamız lazım top atarlarımızı koyabilmek için. Tamamdır, buraya koydum. Sonra buraya da koyduk şöyle. Tamamdır, buraya da koydum mu? Şimdi arkadaşlar top atarlarımızı yerleştirebiliriz. Şuraya da şöyle koyalım. Sonra aynı şekilde bu tarafa da şöyle. Şuraya baksanız arkadaşlar evimin her tarafında top atarlar var. Oğlum var ya evim çok güvenli oldu. Gökçe hiç şekilde eviniz benden daha da güvenli değildir.
İşte bile bizim bir kere evimizin içi de çok güzel oldu.
Tamamdır. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bakın benim evim bitti. Evimde top atarlar var, lazer tuzakları var, lav tuzakları var. Evime girmeleri imkansız. Bir de Gökçelerin evine bakalım. Bu ne ya böyle? Camlar bile normal camlar olmuş. Gitmişler sadece böyle lav tuzak koymuş. Bakalım dokundu mu kapılar da açılıyor.
Yo, onlar bir kere kırılmaz cam.
<laughs> Evlerim çok dandik olmuş.
İşte bile onlar kırılmaz cam.
Birader ya senin evine bile bir bakalım bir neymiş senin evin?
İşte bile çok güzel oldu.
Gel bak kardeşim, burada görüyor musun? Lazer tuzağı da var evimde benim. Top atarlar da var, lav tuzakları da var.
Bir kere bizde de top atar var.
Vay. Of ya Gökçe, biz ne yapmadık?
Hey, bak bak bak.
Ya yaptık ya işte, yapıyorum daha bitmedi.
Benden çalıyorsun. Top atarları ilk ben koydum.
İşte yo çalmadım bir kere. Ben zaten top atar koyacaktım. Sadece sen önce koydun.
Hırsızsın sen ya arkadaşlar. Yorumları hırsız Arda ve Gökçe yazın. Şuna baksanıza arkadaşlar. Hırsızlık yaptı, benden top atarı aldı, kendine koydu.
Oo, sinir olurum sana. Hiç de bile çalmadım ben. Allah Allah ya.
Evet çaldın ya, çaldın. Hırsız Gökçe, Arda, Gökçe, Arda.
Görürsün sen şimdi. Sen şimdi görürsün gününü.
Ya birader bak eğer gitmezsen vallahi kafana tükürürüm senin ha.
Tükürür müsün? Hadi be oradan.
Bekle bekle sen. Hop Tüh.
Allah! Arda ne yapıyorsun kardeşim ya? Tam da kafama geldi oğlum.
Vallahi ağzına sağlık.
Mermi gibi aynı. Allah!
Ağzına sağlık.
Allah!
Bir de ben gel.
<laughs>
Bir de gel şimdi.
Ne oldu?
Tüh.
Allah! Of arkadaşlar, bunlar lama olmuş, tükürüyorlar benim kafama. Neyse aman be, ben sizinle mi konuşacağım siz pislikler? Neyse ben evime gidiyorum. Gidip birazcık kestireceğim, tamam mı?
Sensin pislik.
Siz nasıl olsa zaten hırsızsınız. Şöyle kapatalım kapıyı. Şu kapıyı da kapatalım. Birazcık arkadaşlar şurada kestireyim ya. İğrenç vallahi ya. Geldiler kafamın tam da ortasına tükürdüler. Leş gibi kokuyor kafam. Neyse onlardan intikam mı alacağım zaten birazdan. Ama en iyisi ben birazcık uyuyayım. <laughs>
Kardeşim birader kurtar bizi birader.
Gürol lütfen.
Kesin sesinizi, kesin sesinizi dedim.
Gürol yardım et.
Buradan çıkış yok. Arda'yı benimseyin ya da kara toprağını. <laughs>
Gitme manyak şey senin kirpi, ben seni istemiyorum, git başımdan deli.
Gitme buradan Allah.
Birader kurtar bizi kardeşim kardeşim.
Gürol lütfen yardım et Gürol.
Bir dakika ya. Bunlar Arda'yla Gökçe'nin sesi. Ne oluyor dışarıda? Ne oluyor?
Çıkamazsınız buradan, çıkamazsınız.
Birader kurtar bizi birader.
İşte bile seni pis şey.
Olamaz. Kız Sonic gelmiş. Arda'yla Gökçe'yi kaçırmış. Hemen benim gidip şunu sandıktan silahlarımı almam lazım. Hey Sonic, çabuk arkadaşlarımı bırak, tamam mı?
Sen buna karışma. Arda benim Gürol, benim dedim.
Bırak dedim sana. Birisi sevgilim, birisi benim en yakın arkadaşım. Hiç kimseyi alamazsın benden, tamam mı?
Yürü be aslan kardeşim, hadi bizi buradan kurtarırsın.
Evet Gürol yürü lütfen kurtar bizi.
Hayır, sizi bırakmayacağım. Ya buradan gidersin ya da seni öldürürüm Gürol. Duyuyor musun beni? Öldürürüm.
Aa, gel lan buraya. Arkadaşlarımı rahat bırak, tamam mı seni pislik Sonic? Gel bakalım buraya. Senin şimdi işini bitireceğim.
Gürol yapabilirsin.
Olamaz arkadaşlar, olamaz. Çok kötü vuruyor bana, çok kötü vuruyor.
Birader kurtar bizi birader, hadi yaparsın sen.
Gel buraya, gel buraya, öldüreceğim seni, gel buraya.
Olamaz arkadaşlar. Kız Sonic'e bakın. Altın elime yiyor. Ben bunu nasıl öldüreceğim? Lanet olsun, öleceğim. Aa, gel buraya. Seni öldüreceğim. İşte bu. <laughs> Ne oldu kız Sonic? Senin işini bitirdim. Senden geriye kalan sadece tozların oldu. Seni böyle yollarlar oğlum uzaya doğru.
Birader kendi kendine konuşacağına gelip bizi kurtarsana.
Aferin Gürol valla.
Aa doğru kardeşim, ben sizi unuttum ya. Bir dakika, merak etmeyin birader, kurtaracağım sizi.
Oğlum bir an çok korktum ya beni kaçacak diye, biliyor musun manyak kadın.
Valla ben de çok korktum.
Vallahi delirmiş kardeşim, bana aşık olmuş, aşk gözüne bürünmüş.
Vallahi birader sen de yakışıklısın, ne yapayım yani?
Vallahi birader baksana bütün kızlar bana tutuluyor ya.
Ya kardeşim 2-3 iltifat ettim diye de sen de hemen havalara kalkma, tamam mı?
Ya şaka yapacağına Allah Allah ya.
Neyse bakalım canım alem.
Az kalsın senin yüzünden ölüyordum.
Bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoda beğenmeyi unutmayın. Şu anda da Çalışkan ailesi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ekranda iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videoları tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz, dualarınız gerçek olur, amin. Hadi bakalım tıklayın arkadaşlar. Bakın ama ekranda şu an iki tane video var. O videoları tıklayın, tamam mı? Solda video var ve sağda video var. Eğer videoları tıklarsanız inşallah bütün dualarınız, dilekleriniz gerçek olur, amin. Görüşkenize bakın. Bay bay.